Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Online maça çıkacağız arkadaşlar ve kadromu nasıl oluştursam diye düşünürken dedim ki bugün günlerden yeşil olsun. Her şey yemyeşil olsun. Tabii benim giydiğim yeşil değil ama oyunda her şey yeşil yapalım. Kartlar yemyeşil. Etrafı yeşil olan, dikkat çekici olan bu kartlardan kadro oluşturdum. Hepsi Lig Player of the Week kartları arkadaşlar. Başka Player of the Week kartları var ama onların tasarımları yeşildir, başka renklerde oluyordu. Etrafı yemyeşil olan kartlardan böyle bir kadro ortaya çıktı. Kaleden santrafora kadar yedeklerimiz bu şekilde. Form durumuna baktığımızda formsuz bir isim yok. Birçoğu da formda. Lig maçları da başladı. Dedim ki kadroyu da değiştirelim arkadaşlar. Yeşil formalı bir takım seçelim. Benim aklıma ilk gelen de Celtic oldu. Oyunda Celtic takımı vardı. Şimdi oyunda her takım bulunmuyor ne yazık ki. Oyunda olanlardan bir takım seçmemiz lazım. O yüzden biz buradan bir Celtic takımını seçelim. Celtic F C. Şu Hibernian biraz daha koyu yeşil gibi ama biz Celtic'i seçelim. üç sinyal gücünde rakibimiz var. Biraz bekliyorum sinyal gücü düşecek mi diye. Tam üç sinyal gücü arkadaşlar. Player of the Week kadromuzun rakibi geldi. Emir. Galatasaray futbol takımını seçmiş. Kolektif gücü gayet iyi arkadaşımızın. üç bin yüz altmış yedi idi galiba. Bir form durumuna bakalım. Zirkzee'yi oyuna bizi alsak mı? Alalım. Zirkzee'yi oyuna alalım. Ama yerini değiştirelim. Bu şekilde olsun. Rakip arkadaşa baktığımızda dört bir iki üç. Kolektif gücü yüksekti. Çok sağlam bir kadrosu var. Çok iyi kadrosu var. Sol beki savunmacı. Kalecilerimiz aynı. Formaları kontrol edelim. Bizim forma bu şekilde. Gayet ayırt edici. Tamamdır. Zinchenko. Şimdi şutumuz kaleci. Aşağı tarafa vurmadı. Alır mıyız? En son müdahale bizden. Schlotterbeck. Mbappe boş. Mbappe olmadı. Mbappe maçın başından beri istediğimiz oyunu oynayamamıştı. Şurada da atamadı ne yazık ki. Tekrardan altı pası alalım. Şöyle çizdik. Bellingham yanalarda. Vanderson'u kontrol etmek çok zor. Kaleci Oblak hata yapmadı. Hemen çıkalım. Saka. Zirkzee'nin kursu var. Bu pas oraya gider mi? Hadi Zirkzee. Zirkzee. Kaleci. Ne yaptın Mbappe? Aman aman aman. Neredeyse Mbappe topu uzaklaştıracaktı. Zirkzee'nin etkili vuruşu. Kalecinin müdahalesi yine gol oluyordu. Mbappe dokunmasa da belki gol olabilirdi. Mbappe bir an topu geri de çekti. Savunma arkasını açacak. Hadi Bellingham.
Şu koşan isim Mbappe. Aa, Zinchenko'muş. Kaleci de çıktı o an. Bellingham. Şimdi şutumuz. Kaleci iyi çıkardı. Kalecimiz Oblak. Hemen çıkalım. Oblak da çok havadan atıyor. Şimdi orada boşluk var. Doku. Topla ilk buluşması. Doku gidiyor. Bir çalım denesek. Geçti. Hadi be, tam geçmişti. Ne yapacak? Vanderson karşısında. Kalecimiz Oblak. Pas iyi olmadı. Messi'den zayıf bir vuruş geldi. Müdahale Vanderson. Şimdi hızlı çıkıyoruz. Yerden pasımız dokunamadı. Kafayı kesinlikle vurmamız lazım. Zinchenko'nun şutu. Of, gole bakın, füzeyi yolladı. Zinchenko çok sert vurdu. Enfes bir gol kaydetti. Sürpriz bir gol geldi Zinchenko'dan.
Alexander Zinchenko.
Lewandowski. Oo, kaydı. Keşke kaymasaydı.
On the field, number twenty-one, Erling Haaland.
Lewandowski vurman lazım.
Number nineteen.
Hakem burada bitirdi. Bir verkaç yapıp gol ararız diyecektim. iki sıfır bitti. Bayağı pozisyonumuz oldu aslında. Şutlarımız fazlaydı. sekiz şut, altısı isabetli. Rakip arkadaşın dört şutu var. Bağlantıda da birazcık böyle zorlamalar var. Oyundan kaynaklı da olabilir. Oyuncu derecelerinde Mbappe yedi buçuk, Zinchenko yedi, Bellingham yedi, Oblak altı buçuk. Rakibimizdeki kaleci Oblak da altı, Saliba altı, Costacurta altı. İlk golümüz Mbappe ile. Zirkzee'ye doğru verdik. Şutu kaleci tutmaya mı çalışmış? Sonra kaleye aldı. Çok ilginç bir müdahale kaleciden. Bu arada pas çok iyi Zirkzee'ye. Ama kaleci çok büyük hata yapmış. Direkt tokatla kornere. Bu da ikinci golümüz. Uzaklaştırmaya çalıştı. Şurada pası verdik. Zirkzee'yle de çok sert bir şut ama kaleci Oblak üstüne doğru geliyor. Bir şekilde dokunması lazım. Tamam, çok sert bir şut ama uzun boylu da bir kaleci değil. Sıçraması falan ama bunu da kurtarması lazım yani. Koskoca Oblak oyunun yüksek seviyeli kalecilerinden bir tanesi. Kurtarması gerekirdi. Sinyal gücünde rakibimiz var. Sinyal gücü düşmedi. Tam üç sinyal gücünde. Rakibimiz üç bin yüz kırk dört kolektif gücüne sahip. Rummenigge'yi avatar olarak kullanıyor. Umarım kendisinde vardır Rummenigge. Yoksa da en yakın zamanda ilk geldi, ilk geldiği zamanda çıkarır inşallah. Çok etkili bir isim Rummenigge ve bir kartı gelmedi arkadaşlar. O kartı ne zaman gelir? on iki Eylül güncellemesinden sonra mı önce mi şimdilik belli değil ne yazık ki. Kadrosu çok iyi. Maça biz başlayacağız. Celtic Manchester United. Erling Haaland vuruşuyla başladık.
Hadi be Mbappe. Bir dokun şu topa, çok iyi. Haaland santra taktiği gole dönüştü. Mbappe'nin o zorda pası çok iyi oldu arkadaşlar. Erling Haaland tekte de tamamladı. bir sıfır. Maçın başında öne geçtik. Daha ikinci dakika. Kevin De Bruyne. O pas çok kötü oldu. Uzaktan bir denesek. Bellingham'ın füzesi, kalecinin kurtarışı. Altı pasa çekelim herkese. Şöyle ortalayalım. Ön taraftaki adamı geçerse tehlikeli. Hadi gol gelir mi, geldi. Kim attı göremedim ama güzel tamamladı. Kaleci de çıkamadı orada. Golü atan isim Bellingham oldu. Az önce golü de o kaçırmıştı. Kaleci kurtarmıştı. Burada tamamladı. Hadi Kevin De Bruyne. Mbappe topu çeviremedi iyi. Bir kaldırsa topu arkaya Erling Haaland'a doğru. Korner. Az önce golü kornerden bulmuştuk. Altı pas diyelim. Yine benzer çizdik. Hadi bir şut. Kaleci Haaland tamamladı. Kornerler. Ben bu şekilde çizdiğimde etkili oluyor arkadaşlar. Genelde bu şekilde çizmeye çalışıyorum ama her zaman denk gelmiyor. Bazen değişebiliyor. Ön direkteki adama doğru atmaya çalışıyorum. Kullanan isim de tabii çok önemli. Biraz sert kullandığı zaman falsolu özellikle çok tehlikeli oluyor. Kaleci çıkamıyor. Çıktığında bir şey de yapamıyor. Ben bunu Saka'ya doğru kullanayım diyecektim ama rakip çıkabilir oyundan. Çıkmadı. Acaba diziliş mi değiştirecek? Bir bakalım. Belki riskleri almak isteyecektir. Herkesi forvete falan mı çekecek? Ben bazen öyle yapıyorum. Geçen hafta yapmıştık arkadaşlar. üç sıfır değil mi? dört iki dörde döndük. Maç nasıl dönmüştü bir anda? Golü de Oblak atmıştı değil mi? Kaleci Oblak'tı. Bu kartı evet. Aa, rakibimiz çıktı ne yazık ki. Bugün günlerden yeşil dedik. Yeşil kartlı isimlerle sahaya çıktık. Bakıldığı zaman ben buradaki birçok futbolcu geçmişte de kullandım. Beğendiğim isimler arkadaşlar. Kenarda bazı pozisyonlarda ne yazık ki oyuncum olmadığı için mesela sol bek futbolcuları biraz düşük seviyeli. Zinchenko yine geçen maç çok güzel bir gol attı. Fakat daha iyi sol bekler, hızlı sol bekleri seven birisiyim. Sağ bek Vanderson, Vanderson bu hafta Player of the Week'ten çıkardığımız isim. Sağ bek ihtiyacımız varsa, elimizde iyi sağ bek yoksa kullanılabilecek bir futbolcu. Öyle sırıtmıyor. Çok büyük hatalar falan da yapmadı. E diğerleri yüksek seviyeli iyi futbolcular.
Epic gibi futbolcular birçoğu. Zirkzee'ye de zaman zaman forma verdik. İyi de oynuyor. Fakat ben fırsatçı golcüleri daha çok seven birisiyim arkadaşlar. Ben hep ona alıştığım için Zirkzee geriye gelen forvetti. Önceliği fırsatçı golcülere veriyorum ben. Fiziksel olarak çok güçlü bir isim. bir doksan üç boyunda, sahada da onu gösteriyor arkadaşlar. Kalıplı, hava toplarında falan çıkıyor, vuruyordu. Kafa değeri kaçtı acaba? Bir bakalım. yetmiş altı. Boyundan dolayı kurtarıyor. Zıplaması nasıl? Zıplaması da yetmiş bir. Mesela çok yüksek değil ama adamın boyu uzun. bir doksan üç. Tabi eşleştiği stoperlerde önemli. Genelde oynattığımız maçlarda fiziksel olarak gücüyle sahada kendini gösteriyordu bir bakıma. Şimdi lig maçları başladığı için de form durumları güncelleniyor. Biz her hafta olur mu bilmiyorum arkadaşlar. Elimizden geldiğince tabii eskiden yapıyorduk aslında her hafta. Formda futbolcularla maçlar oynuyorduk. O şekilde de yapabiliriz. Bu şekilde de yapabiliriz. Sizler de önerilerinizi lütfen bizlere paylaşabilirsiniz. Bu tarz kartlarla da haftanın formda futbolcularıyla da maçlar oynayıp en azından oyuncuları da tekrardan hatırlama. Bazıları yeni çıkardığımız isimler oluyor. Onları da görme şansımız olmakta. Bunları da sizlerle paylaşmaya çalışırım. Sizlere oyunlar. Hoşça kalın.